Hepinize merhaba, ben Ümit arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir haftalık bir süreden beri video gelmiyor. Bunun için hepinizden özür diliyorum. Sandık düşmesini ve onun videosunu çekmesini bekledim ve gelmedi. Benim de bazı problemlerim vardı. Arkadaşlar bu videoda birkaç tane maç atacağız ve size yeni kurduğumuz klanı göstereceğim. Umarım klana katılırsınız. Arkadaşlar klanda çok güzel bir bağış işi var. Sona kalan iki oyuncu atılıyor arkadaşlar. Mesela kim kalmış bu sefer? Klan yani yeni gelişiyor ama güzel oyuncularımız, iyi tecrübeli oyuncularımız var klanda arkadaşlar. Seni attık, fırtına atmış bir. Sen de atalım. Atar atmaz adam katıldı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 49 kişi oldu. Bir kişi daha tam online 5'e çıktı bu arada. Birkaç tane dostluk maçı da atabiliriz. Şuradan da Eren hoş geldin yazalım. Yazalım. Ondan sonra da klan, evet ya, Muhammed var. Biliyorsunuz onu da 2700 kupa. Ondan sonra Danger arkadaşımız var. Tufo var. Demon var. Ondan sonra 61 Serdar kardeşimiz var. Hasan var. Emir var. Lord Bağı var. Turan Canbaz var. Mavi Kapıdan bilirsiniz. Evet arkadaşlar, klan bu şekilde. Öncelikle destemi size göstereyim arkadaşlar. Deste bu deste. Minyonlar yerine prenses veya buz büyücüsü lazım. Bu desteği çok kullanan var. Tavsiye ettiğim bir deste yani, beğenirseniz kullanabilirsiniz. Şu sandıkları da bir açalım. Felaket Kulesi, minyon sürüsü açıyoruz. Buz ruhu. Bu arada şu mesajlara da bakalım. Evet arkadaşlar, klan yeni kurulduğu için sık sık mesajlarda atıyoruz. Bir dakika, videodan sonra atarım. Evet arkadaşlar, bir dostluk savaşı yapsak mı ya? Atalım bir dostluk savaşı. Kabul eden olur mu? Evet. Bu arada ben lider yardımcısıyım. Muhammed kurdu klanı. Muhammed lider. Şu an 6 kişi online ama. Evet. Eren kardeşimize de selam olsun. Neyse, kabul eden olmadı. Herhalde görmediler. Muhammed 10 level. Ben 9, yeni 9 oldum arkadaşlar bu arada. 9 level olmak gerçekten çok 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 iyi oldu. Devim 7 biliyorsunuz, süper büyülü de 7 level oldu dev. Toplayıcıyı 6 yaptım onun dışında. Mini Pekka Slasher 6. Yani destem iyi bir deste ama destansı kartlar biraz pasif.
Şuraya da yazalım. Arkadaşı kırmayalım. TGTW Ümit. Evet, yazdık. Neyse arkadaşlar. Bir dostluk savaşı atalım ya. Kabul eden olur. Ama arkadaşların levelleri de düşük. Ondan da kabul etmiyor olabilirler. Troll deste gibi bir şey olur ya. Neyse arkadaşlar ya. Biz en iyisi bir maç atalım. Aynen deste tamam. Neyse belki güzel bir sandık gelir. İnşallah maçta iyi bir sandık düşürürüz. 9 level bir Çinli herhalde. Sunday isimli. Evet, başta toplayıcının gelmesi efsane oldu. O da toplayıcı koydu. Biz de toplayıcıyı kuralım. Mini Pekka'mız var, korumalarımız var, zehirimiz var. Biraz bekleyelim, o saldırsın önce. Bakalım ne salacak. Zehir kartını kullanabiliriz eğer barbar gibi bir birim salarsa. Evet. O saldırmayacak herhalde ki saldırdı. Şöyle bir korumaları koyalım. Ki korumalar çok hızlı kaçacak oraya, yani yanlış bir hamle oldu. Şöyle bir dev atalım. Büyücü saldı. Büyücüyü salması kötü oldu açıkçası. Şimdi bunun peşinde ne salar? Evet. Tamam. Ben oradan onu counterlarım. Arkadaşlar devi ziyan ettik diyeceksiniz ama devi bu şekilde iyi counterladık. Evet, sağlam geliyor eleman. Şöyle bir çarp orayı. Abi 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 ya. Bu madenci var ya, bu madenci. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere adam bize çok klas bir saldırı yaptı. Kartlarını gördük. Madenci, büyücü. Evet arkadaşlar, toplayıcıyı kuramayız. Neden? Çünkü adam zaten önde ve ben toplayıcı kurarsam saldırı sırası tekrar adama geçecek ve ben kuleyi kaybedeceğim. Bu yüzden bu riski alamayız arkadaşlar. Barbarları ikiye böldü. Ah abi ya, bu minyon sürüsü var ya, bu minyon sürüsü. Ah, hemen madenciyle öyle kolay kolay da vermeyiz. Şimdi toplayıcı kurdu. Kurmayacağız biz toplayıcı arkadaşlar. Bundan sonra toplayıcı kurmak yok bize. Çünkü biz hak ettik.
Çok kötü bir başlangıç yaptık. İnşallah minyon sürüsünü salar da hemen counter'ı Evet, geç kaldı eleman. Yalnız biz o kuleyi nasıl toparlayacağız, o da ayrı bir konu. Evet. Şöyle bir dev salayım. Deve kitlen abi. Abi deve kitlen. Deve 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 deve. Mini Pekka git. Ah be, mini Pekka yapma mini Pekka. Al abi orayı. Al abi orayı. Gözünü seveyim ya. Sakın madenci salma. Ah be abi, daha kötü. Abi ve ulan yani arkadaşlar böyle şansa yenilgiler benim hiç hoşuma gitmiyor ya. Yani adam şu an bizi şansa yendi yani ya. Yani büyük şans yani 286 canı kalması ve kupa da gitti. Adam bildiğiniz şans. 10 seviye rakip geldi. Yani ben bu desteğiyle bayağı maç yaptım ve çok galibiyetler aldım ama ben ne zaman video çekimine girsem yenilmeye başlıyorum. Al. Çok kötü çarptı. Mini Pekka da ölmedi. Onun için büyük sıkıntı olacak eğer bir birim koymazsa. Çarptım orayı. Mini Pekka bir kere vur lan. Bir kere vur ya. Tabi arkadaşlar adamın kule 10 level. Yalnız çok sağlam gelecek. Çok sağlam gelecek. Mini Pekka bir tıklattı oraya. Şöyle bir dev salacağım. Adam dalga geçiyor bize ya. İyi, alev topu tek atamadı. 6 seviyeymiş alev topu. Gerçi atamasa ne olacak yani arkadaşlar. 9 seviye minyon goblinleri var. Ayrıca hey brother. Gel bakalım brother, bir kere vur. Daha vurma, daha vurma arkadaşım, daha vurma. Tamam. İyi gidiyoruz. İnşallah alev topu atmaz. İnşallah alev topu atmaz. Alev ruhu attı abi. Yani ne moral kaldı ne bir şey ya. Ulan. Neyse alalım. Silahşör salacağım. Hı, salacak adam yok işte.
Neyse bari mini Pekka'ya vurdurtmadık da. Yani 7 enerji kaybettik orada. Adam kaç enerji? Adam da 10 enerji kaybetti. O yüzden silahşör vuracak birkaç tık. Tamam tamam tamam, süper geldin. Çok teşekkür ederim sana. Ulan gene vuruyor ya. Alev ruhu atma. Mini Pekka tıklat oraya. Mini Pekka. Mini Pekka tıklat oraya Mini Pekka. Vurmasın. Abi vuruyor ya. Vuruyor yani, vuruyor. Bizde olsa vurmaz. Adam vuruyor abi. Al. Al yendim ben, al. Lanet olsun ya. Adam vuruyor arkadaşlar ya. Sağ domuz binicisi sayacak şimdi. Veya mini Pekka. Tamam, boş can. Şimdi arkadaşlar komboyu iyi izleyin. Şöyle bir combo yapacağım. Şöyle bir zehri basacağım. Şimdi arkadaş, ah be, adam anladı abi, adam anladı. Abi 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 abi, domuz vurma domuz. Tamam, süper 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 arkadaşlar. Yani çok gereksiz de çarptı bize. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi bakalım. Çarptım oraya ama çok gereksiz. Abi domuz geliyor abi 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 abi. Tıkla. Süper. Evet arkadaşlar, bu maçta 1-1 berabere bitti. Bir maç daha atalım ya. Ben bir galibiyet alana kadar. Ya ilk maçı da zaten adam şansa bala yendi arkadaşlar. Gördünüz. Maxime 28 adlı oyuncu 2393 kupada. Yalnız bu adama yenilsek iyi bir kupa gidecek. Oyun kastı bir anda. Lav tası mı salacaksın? Yo, bir şey salmadı Allah. Yani neden saldın ki ejderhayı? Boş bir hamleydi bana kalırsa. Şöyle bir mini Pekka. Korumalar. Minyonlar. Ah be ah be. Abi abi hangi yüzyılda yaşıyorsun sen ya? Adam iskelet ordusu attı lan. Adam silahşörü öldürmemek için.
Lan kuleye kilitlenme. Of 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 arkadaşlar of. Yani maçları var ya, sırf hatalarımla veriyorum ya. Hadi bakalım mini Pekka'cığım. 1 2 ve kuleye aldık. Aldık aldık. Tamam, minyonlar aldı orayı. Güzel. İyi gidiyoruz. İnşallah sağ tarafa gider Ejder. Ejder sağ tarafa gitmez ki Ejder. Ejder çünkü bize uğraştıracak, sağ tarafa gitmez. Evet arkadaşlar, şöyle bir dev salacağım ya. Bekleyelim. Evet, aşırı kötü bir iskelet ordusu kullanımı yaptık az önce. Ve adam da sağlam bir şekilde geliyor. Bakalım nasıl karşılayacağız. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle yaptık mı? Counterlarız gibime geliyor. Şöyle bir şey yapalım. 5 enerjiye ihtiyacım var. Koyma koyma abi, koyma. Abi çarpmayı lanet gibi kullanıyorum ya. Çok kötü ya. Orayı vermem sana kolay kolay. Çarpmayı aşırı kötü kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bro. At iskelet ordusunu. At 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 at. İskelet ordusunu at. Şu devin peşine git. Nerede olsun? Roket. Tamam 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 tamam. Hadi alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Vur silahşör. 1 2 ve aldık. Aldık arkadaşlar. Sonunda maçı kazandık. Ve 22 kupa geldi. Evet arkadaşlar, 2509 kupayız. Şunu açalım, sağda kalmış. Evet arkadaşlar, klan bu şekilde. Klanda 3 tane YouTuber var. Klana davet ediyorum hepinizi. 1000 kupa üstündeyseniz hepiniz gelebilirsiniz ve klanın lütfen en altına düşmemeye dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır. Kanala lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.